aSpor. Kayserispor Galatasaray maçında kırmızı kart bekledi. İşte o pozisyon. Spor Toto Süper Lig'in yirmi dokuzuncu haftasında Galatasaray ile Kayserispor karşılaştı. Nef Stadında oynanan mücadelenin ilk yarısının son dakikalarında tartışmalı bir pozisyon yaşandı. Hakem Mustafa Kürşat Filiz, Victor Nelsson'un Mame Thiam'a yaptığı müdahale sonrası devam kararı verdi. Pozisyonun ardından ilk yarının bitiş düdüğünü çalan Filiz, V A R'ı dinlemeye aldı. Mustafa Kürşat Filiz, V A R'dan gelen karar sonrası herhangi bir yaptırım uygulamadı. İşte o pozisyon.
T R T Spor. Galatasaray farklı kazandı. Spor Toto Süper Lig lideri Galatasaray, yirmi dokuzuncu hafta maçında sahasında Yukatel Kayserispor'u sahasında altı sıfır mağlup etti. Süper Lig'in yirmi dokuzuncu haftasında Galatasaray, Nef Stadyumunda ağırladığı Kayserispor'a gol yağdırdı. Mücadeleden altı sıfır galip ayrılan Sarı Kırmızılılar, liderliğini perçinledi. Galatasaray'da on sekiz, kırk iki, Pen ve kırk beş artı on birde, Pen, fileleri havalandıran Mauro Icardi, galibiyette başrol oynadı. Arjantinli Yıldız, Süper Lig'de bu sezonki gol sayısını on ikiye yükseltti. Sarı Kırmızılıların diğer gollerini ise yirmi dörtte Milot Rashica, elli dokuzda Kerem Aktürkoğlu ve yetmiş birde Nicolo Zaniolo kaydetti. İlk on birler: Galatasaray, Muslera, Boey, Nelsson, Abdülkerim, Adekugbe, Oliveira, Torreira, Rashica, Mertens, Kerem, Icardi. Kayserispor, Bilal, Gökhan, Kolovetsios, Hosseini, Uzodima, Kemen, Menşah, Emrah, Cardoso, Mane, Thiam. İlk yarı. Spor Toto Süper Lig'in yirmi dokuzuncu haftasında Yukatel Kayserispor'u konuk eden lider Galatasaray, ilk yarıyı dört sıfır önde tamamladı. on üçüncü dakikada Mertens'in ceza sahası dışından sol çaprazdan şutunda top yandan out'a gitti. on sekizinci dakikada Galatasaray öne geçti. Kayserispor'un çok adamla rakip yarı sahada baskı yaptığı anda hızlı çıkan sarı kırmızılı ekipte Kerem'in pasıyla savunma arkasına sarkan Icardi, sol çaprazdan ceza sahasına girdi. Uygun durumda açısını düzelten Arjantinli Yıldız, Kolovetsios'tan sıyrıldıktan sonra meşin yuvarlağı kaleci Bilal'in sağından ağlara gönderdi. bir sıfırıncı. yirmi dördüncü dakikada ev sahibi ekip farkı ikiye çıkardı. Icardi'nin pasıyla orta saha yayına yakın bölgede buluşan Rashica, uzun süre sürdüğü topla ceza sahasına girdi. Sağ çaprazda karşısına Kolovetsios'u alan Kosovalı oyuncu, düzgün bir vuruşla meşin yuvarlağı kaleci Bilal'in sağından ağlarla buluşturdu. iki sıfırıncı. yirmi sekizinci dakikada Mane'nin soldan kullandığı faulde altı pas üzerinde yükselen Hosseini'nin kafayla vurduğu top az farkla yandan dışarı gitti.
yirmi dokuzuncu dakikada Mertens'in ceza sahası sol çaprazından plase vuruşunda, top uzak direğin yanından out'a çıktı. otuz dokuzuncu dakikada Galatasaray penaltı kazandı. Ceza sahası sağ çaprazında Kerem Aktürkoğlu, Thiam'dan topu kurtarmak isterken yerde kaldı. Hakem Mustafa Kürşat Filiz, Thiam'ın rakibine faul yaptığı gerekçesiyle penaltı noktasını gösterdi. kırk ikinci dakikada penaltıyı kullanan Icardi, Meşin yuvarlağı kaleci Bilal Bayazıt'ın sağından ağlara gönderdi. üç sıfırıncı. kırk beş artı altıncı dakikada Kayserispor ceza sahası içindeki karambolde ikili mücadelede Hosseini'nin ayağı Torreira'nın yüzüne geldi. Hakem Mustafa Kürşat Filiz, devam kararı verdi. Video yardımcı hakem Mustafa İlker Coşkun'un uyarısıyla pozisyonu yeniden izleyen Filiz, kırk beş artı onuncu dakikada penaltı kararı verirken Hosseini'yi kırmızı kartla oyundan attı. kırk beş artı on ikinci dakikada penaltıda bir kez daha topun başına geçen Icardi, Meşin yuvarlağı bu kez kaleci Bilal'in soluna vurdu. Ancak genç kaleci uzanarak topu engellemeyi başardı. Dönen Meşin yuvarlağı önünde bulunan Arjantinli oyuncu, ağları havalandırdı. dört sıfırıncı. Maçın devre arasına ev sahibi ekibin dört sıfır üstünlüğüyle girildi. Detaylar geliyor. Hürriyet. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk: Biz öndeyiz, rakiplere bakmıyoruz. Süper Lig'de Kayserispor'u altı sıfır mağlup eden Galatasaray'da Teknik Direktör Okan Buruk, maç sonunda açıklamalarda bulundu. İşte Okan Buruk'un sözleri. on bire on bir giderken çok net pozisyonlar bulduk. Doğru oynadık. on bire ondan sonra rakip çekildi. Burada muhteşem taraftar var. Bu takımı itiyorlar, gücümüzü arttırıyorlar. Onlar da muhteşemdi. Bu da önemliydi. Sonuca hiç bakmadık, bu da güzeldi. Kaçırdığımız goller var. Doğru bir galibiyet oldu. Kayserispor gibi oyun olarak güçlü takımı altı sıfırla geçmek ciddi bir başarı. Alanyaspor maçına hazırlanacağız. Ana hedef şampiyonluk. Rekor düşünmüyoruz, maç maç gidiyoruz. Ana rekor şampiyonluk. Hep şampiyonluk üzerine odaklandık. Maç kazandıkça rekorlar kırılıyor. Ancak ana hedef bu değil, şampiyonluk. Gözden kaçmasın Galatasaray altı sıfır Kayserispor, maçın özeti, haberi görüntüle. Rekor düşünmüyoruz. Rekor düşünmüyoruz, maç maç gidiyoruz. Ana rekor şampiyonluk. Hep şampiyonluk üzerine odaklandık. Maç kazandıkça rekorlar kırılıyor. Ancak ana hedef bu değil, şampiyonluk. Her maç bir final. Önümüzdeki iki maçta bu performansı devam ettirmek, şampiyonluk yolunda avantajlı gitmek istiyoruz. Arkamıza bakmak istemiyoruz. Biz öndeyiz. Rakiplere bakmıyoruz. Biz öndeyiz. Rakiplere bakmıyoruz. Kazandığımız zaman şampiyonuz. Arkamızdan gelen iki iyi rakibimiz var. Fenerbahçe ve Beşiktaş ile maçlarımız var. Bu yarış sürmese bile, Galatasaray'ın hedefi yine tüm maçları kazanmak olacak. Puan kaybetmesini beklediğimiz takım yok. Ana amacımız kazanmak, maç kazanınca zaten şampiyon oluyoruz.
Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.